Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sağ olun. Hadi bakalım başlayalım.
Tabii ki.
Evet.
Çadırımızı çıkarıyoruz.
Evet.
Sayın Bakanım, doğada olmayı hepimiz özledik.
Evet, başlıyoruz. Artık kamplarımız Türkiye'nin her tarafında kamp seferberliğine başladık biliyorsun.
Evet.
Başvurular başladı. Yani arkadaşlarımız artık başvurularını yapsınlar. Evet, gördüğünüz gibi çadırımız hazır. Tulumumuz hazır. Başvurular hazır. Artık kampçıları bekliyoruz. Ne yaptınız arkadaşlar? Acıktınız mı siz? Maşallah, mutfak tam teşekküllü. Orman lezzetleri hakikaten çeşitlilik arz ediyor. Sen de acıktın değil mi?
Evet, acıktım.
İnsan hayatını tabiattan koparmamak lazım. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun Sayın Bakan.
Gerçekten çok lezzetli. Buyurun.
Doğa yürüyüşüne gidebiliriz.
Diyoruz ki gençlerimize siz ne istiyorsanız biz yapacağız. O yüzden sizlerle birlikte inşallah bu kamp sürecini de, bu kamp projemizdeki başarıyı da, çıtayı da inşallah yukarı taşıyacağız. Zaman zaman inşallah yine birlikte olacağız. Çünkü kamplardaki hem gençlerle beraber olma adına hem sizleri bu anlamda dinleme, sizleri görme adına da bizler de hem şahsım hem arkadaşlarım hep birlikte inşallah iletişim halinde olacağız. Bir araya geleceğiz. Ve bununla birlikte tabii gençlerin talepleri, gençlerin sürece katılımı ve birlikte bu süreci geliştirme, hep söylediğimiz o katılımcı ruhu kamplarda inşa etmemiz lazımdı, geliştirmemiz lazım. Gençlerin fikirlerini, önerilerini, buna birlikte itirazlarını bizim her zaman önemsediğimizi hep ifade ediyoruz. Bunu inşallah uygulamada da daha yukarılara getirerek katılımcı ruhu, katılımcı modeli farklı bir noktaya inşallah hep birlikte taşıyacağız. Bakanlık olarak gençlerimizin hem kamplara katılımı hem kamplardan sonraki süreç. Yani biz 5 günlük, bir haftalık, 10 günlük kamp elbette bizler için önemli bir aşama. Ama gençlerle diyalogumuzu, iletişimimizi kamp sonrası devam ettirme. O inşa süreci dedik ya az önce. Gençlerle birlikte katılımcı ruhu ortaya koyma. Yani bakanlığımız elbette bir kamptan ibaret değil. Merkezlerimiz var, yurtlarımız var, başka çalışmalarımız var. Sporla ilgili geniş bir alanımız var. İşte bu gençlerimize, katılan kampçı gençlerimize her birini anlatma, her biri noktasında onları yine kampa geldikleri gibi aktif birer katılımcı kılma ve tabii ki süreçlere dahil etme yine bizler için önemli bir görev. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Gençlerin Bakanlığı. Yani her haliyle bunu kamplarımızda gençlerimize hissettirmemiz lazım.